Merhaba Nesine nokta com takipçileri. Cumartesi gecesinin iddaa tarafından açıklanan N B A maçlarından seçtiğimiz maçlarla karşınızdayız. Ee, ilk maçımızla başlayalım. Ee, yedi yüz on üç kodlu Detroit Pistons Indiana Pacers karşılaşması var. Gece sıfır üçte başlayacak bu karşılaşma. Ee, dört buçuk sayılık handikap konuk Pacers lehine ve yüz doksan dokuz buçuk sayılıkta bir sayı limiti var karşılaşmanın. Ee, Detroit Pistons'a baktığımız zaman, e, belki çok ön planda değiller ama aslında şu anda yani hem istatistiklere göre hem de sergiledikleri performansa göre izleyebildiğimiz maçlarında, e, şu anda N B A'de en iyi savunma yapan iki üç takımdan biri olduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla özellikle deplasmanda hani daha çok bunu gösteriyorlar ama iç sahada da önemli sonuçlar alıyorlar. Indiana Pacers, e, rakipleri, e, bu bir, bir iki hafta öncesine kadar, daha doğrusu Paul George'un sakatlandığı bir dönemde bir düşüş yaşadılar. E, George'un dönüşüyle birlikte biraz toparlanmış gözüküyorlar ama onlar da, e, istikrar sorunu yaşıyorlar. Yani kazanılabilir dediğimiz maçlarda bazen beklediğimiz sonuçları alamıyorlar ama, e, onlar da kendi seviyelerine yavaş yavaş geliyor diyebiliriz ki özellikle onlar iç sahada daha iyi performans gösteriyorlar. Dolayısıyla bu maçta da hani, e, dış saha performansından dolayı biraz handikap onlardan doğru tarafa doğru kaymış. E, dediğim gibi ben Detroit Pistons'ın bu sezon savunmasını iyi buluyorum. Her ne kadar bunu belki maç kazanmaya fazla yansıtamasalar da, e, Drummond gibi pot altının önemli bir oyuncuları var. E, ve bu da savunma performansına çok yansıyor zaten onun dominantlığı. E, dolayısıyla bu, bu açıdan baktığımda bu karşılaşmada ben yüz doksan dokuz buçuk sayılık limitin aşılacağını düşünmüyorum. E, alt tercihini öneriyorum bu karşılaşma için. E, diğer karşılaşmamız yedi yüz on beş kodlu, e, Cleveland Cavaliers Los Angeles Lakers mücadelesi. E, son şampiyon evinde Lakers'ı ağırlıyor. Bu maçta Lakers'la yine on altı buçuk sayılık bir handikap belirlenmiş durumda ve iki yüz on sekiz buçuk sayılıkta bir sayı limiti var karşılaşmanın. E, Cavaliers'ta e, birkaç maç önce Memphis Grizzlies'le oynanan bir maçta üç asını dinlendirdi, e, koç. E, dolayısıyla artık bu maçta büyük ihtimalle oynayacaklar. E, Süper üçlü varken son şampiyon zaten bir de evinde oynarken zaten çok baskılı bir takım. Özellikle son bir aylık dönemde yeniden bir yükseliş trendine geçtiler. Ee, bir dönem üç, üst üste üç maçlık mağlubiyetleri falan olmuştu. O dönemde LeBron James takım arkadaşlarına bir tepki göstermişti. Bu tepkinin karşılığını alıyor gibi, gibi gözüküyor. Cavaliers rahat galibiyetler de alıyor. Lakers e, sezon başında açıkçası hani bu kadar e, bir çıkış yakalamaları beklenmiyordu. Yani bu kadar iyi başlamaları beklenmiyordu ama onlar da bir düşüş trendine geçtiler. Üst üste çok maç kaybettiler bu dönemde. Onların da sakatlıkları oldu. Sakatlıklarla da boğuşuyorlar bir yandan ama e, açıkçası bu düşüşten de bir türlü kurtulamamış durumdalar. E şimdi de Cavaliers'a geliyorlar bu halde. E, dolayısıyla yani ev sahibi takımın ki Lakers'ın hani kazanabileceği gözüken maçlarda da hani çok beklenmedik rakiplere farklı yenilgileri de oldu. Dolayısıyla bu maçta ben ev sahibi takımın hani o handikapı aşan bir galibiyet, farklı bir galibiyet almasını bekliyorum açıkçası. Maç sonu bir tercih öneriyorum.
Diğer son karşılaşmamız yedi yüz on sekiz kodlu Golden State Warriors Portland Trail Blazers karşılaşması. E, bu maçta altı buçukta sabah oynanacak Türkiye saatiyle, pazar sabahı oluyor. E, on üç buçuk sayılık bir handikap Blazers lehine açılmış durumda ve iki yüz otuz bir buçuk sayılıkta oldukça yüksek bir sayı limiti var karşılaşmanın. Evet, yani bu iki takım e, açıkçası kendi özelinde ele alındığında evet sayı ortalamaları yüksek bir takım. At, at, attıkları sayı ortalamaları. Blazers'ın hatta yedi sayı ortalaması da oldukça yüksek. E, rakip Warriors evinde oynuyor evet ama e, açıkçası hani Warriors'ın bu sezon ben oyun planı biraz daha farklı olduğunu düşünüyorum. Evet yine çok atıyorlar istedikleri zaman. Durant gibi bir ekleme oldu. O da oldukça bir skor oyuncu ama onlar biraz daha artık skor paylaşımına, takım halinde oynamaya daha çok önem verdiklerini düşünüyorum. Geçen sezon biraz daha Curry'nin üzerinden dönüyordu her şey. Ama bu sefer hem biraz daha savunma gayreti gösteriyorlar hem de hücumda hem e, opsiyon çoğaldı hem de topun dağılımı, şutların dağılımı biraz daha çoğaldı diye düşünüyorum. Bu da onların hani skor patlamaları yaşamının biraz önüne geçiyor. Yine tabii ki yüksek skorlar oluşuyorlar ama hani geçen sezonki havalarında olmadıklarını düşünüyorum ben. E, Blazers'da evet iç sahada iyi sonuçlar alabiliyor ama deplasmanda çok kötü bir takım bu sezon. Özellikle son dönemine baktığımız zaman bir deplasman serileri oldu. Çok kötü geçti. E, dolayısıyla ben bu maçta evet yine bir iki yüz yirmi sayıya ulaşan belki bir sayı limiti oldu. İki takım da yüz sayı geçer ama ben açıkçası iki yüz otuz biri geçecek bir maç olacağını düşünmüyorum. Yine iki yüz yirmi civarında kalacağını düşünüyorum. Dolayısıyla e, tarafta çünkü handikap biraz yüksek gibi görünüyor. Riskli olabilir. Alt tercihi daha mantıklı gözüküyor. Alt tercihi öneriyorum. Herkese bol şans diliyorum.